Tabii ki belli başlı savunma tekniklerimiz de mevcut. Ama öncelikle farkındalık, yani tehlikeyle karşılaşabilecekleri bir ortama yalnız başlarına gitmemeleri. Daha doğrusu böyle ortamlarda bulunmamalarını biz kadınlardan öneriyoruz. Eğer ki askılı çanta taşıyorlarsa bu çantayı daha gövdelerine saracak şekilde taşımaları ve bu tarz olayların çok meydana geldiği yerlerde dolaşmamalarını, dolaşıyorlarsa bile önlemlerini almalarını rica ediyoruz. Basit teknikler tabii ki mevcut. Ee, örneğin birisi bileğinden tutabilir, elbisesinden tutup çekiştirebilir, çantasından tutup çekiştirebilir. Bu esnada yapılabilecek belli beden hareketleri mevcut. Kadın gücü ve erkek gücünü ayrı ayrı düşündüğümüz zaman e, genelde e, aynı boylardaki kadın ve erkeği kıyasladığımızda erkeğin e, ağırlık olarak daha fazla geldiğini e, görebiliyoruz. Mesela bir seksen boyundaki bir erkek, bir seksen boyundaki bir bayan. E, vücut ölçüleri hani fite yakın olan e, düşündüğümüz zaman, yani tam fit durumunda bile en fazla erkekle e, arasında on yirmi kilo arasında bir kilo var. Bu kilonun e, büyük bir oranı, yani belki yüzde ellisi kas kitlesi olabiliyor. E, kas e, tabii ki erkeği daha güçlü kılıyor. E, bu gücü bir şekilde e, yönetmesi lazım kadının. Hani güce karşı güç prensiplerini kullandığı zaman çok yorulacak, hatta bundan zarar görecek. O yüzden mümkün olduğu kadar zekasını kullanarak, bedenini de ona göre eğiterek e, saldırı anında kendini koruyabilir, zaman kazanabilir. Genelde burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi hani karşı tarafı etkisiz hale getirmek olmaması, kaçmaya yönelik zaman kazanma e, alternatifleri üzerinde durulması gerekir.